Merhabalar beyler, bayanlar, sevgili çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Adana'da iki kanalla birlikteyiz. Sihirli Mutfak sıfır bir ve Not Alıyorum kanalı. Ee, Adana'da sağ olsun kendisi beni ağırladı. Geziyoruz. Sizin için güzel içerikler çıkartmaya çalışıyoruz. İlk başta misafirperverliğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldin. İstanbul'dasın. İstanbul'da çalışıyorsun.
E, aynen öyle.
Ama Adanalısın.
Adanalıyım. Buraya geldik bugün hep Adana kebabı değil de biraz daha farklı bir lezzetler İstanbul'da olan ama Adana'da da sadece kebap yenilmediğini bilmenizi isteriz. Bugün çok güzel bir kokoreç var. Çakıl Taşı midyedeyiz.
Evet, Adana'da bu işi en iyi yapanlardan bir tanesine getirdim seni. Şimdi içeriye geçeceğiz ve lezzetlerin tadına bakacağız.
Süper. Tamam. Tamam.
O zaman videomuz başlasın.
Hepinize iyi seyirler.
Doruk Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Adana'da bu işi en iyi yapanlardan bir tanesisiniz. Çakıl midye. Ünlüsü her yere yayılmaya başladı Adana'da.
Evet, değişik ürünlerden dolayı.
Biz de bu değişik ürünlerden tatmaya geldik buraya. Sevgili kardeşim Sihirli Mutfak sıfır bir YouTube kanalının sahibi Onur kardeşimle beraber bunları tatmaya geldik buraya.
Hoş geldiniz.
Şimdi bize ustam ne yapacaksınız bugün?
Abi size Kokoger diye bir ürünümüz var. Kokoger yapayım hamburger ekmeğinde.
Evet.
Ee, bir de sucuk burger ürünümüz var. Onu yapayım.
Tamam ustam, değişik bir şey olsun.
İkisinin de tadını. Tabii ki değişik olsun.
Başlayalım ustam o zaman.
Tamamdır.
Ustam bu fırınlanmış mıdır?
Hayır. Çiğ közde pişiyor ve üç üç buçuk saat pişiyor.
Ha, çiğ. Fırınlanmış var mı, mı sizde?
Bizde yok ama normalde var.
Ha, siz böyle çiğ alıyorsunuz, sonra burada mangalda bunu ısıtıyorsunuz.
Evet. Ve kısık bir ateş seviyesinde üç üç buçuk saat kadar pişiyor.
Doruk ustam bu kuzu kokoreç midir? Dana var mı içerisinde?
Kuzu. Yok. Sırf kuzu.
Süt kuzu.
Bunu özel mi sardırtıyorsunuz bir yerde yoksa siz kendiniz mi sarıyorsunuz?
Yo, özel sardırtıyoruz. Adana'da bunu temin edebileceğimiz bir fabrikamız var. Oradan seri numaralı barkodla alıyoruz.
Süper. Yaklaşık ne kadar e, sürede pişiriyorsunuz bunu?
Ee, kömür kısmında üç üç buçuk saat pişiyor.
Evet.
Sonra e, ocak kısmında ise yedi sekiz dakikada hazır oluyor.
Şimdi ustam bu yaptığınız çedarlı. Burada çedar görüyorum.
Cheddarlı olacak.
Allah merak ediyorum. Hiç yememiştim daha önce çedarlı. Görmüştüm ama yememiştim.
Umarım beğenirsiniz.
İstanbul'da biz böyle çedarlı falan hiç böyle alışkın değiliz. İzmir usulü genellikle ekmek arasında domatessiz iri kıyım yapılıyor. Siz de o şekilde yapıyor musunuz isteyenlere?
Yani tabii, tabii yapılıyor. Bizde de zaten Adana'da da e, cheddarlıya çok alışıklar diyemem. Adana'da çok alışık değil. Ama günümüzde her şey değişik halleri mera- merak edildiği için her ürünün biz de sürekli bir şeyler deneyerek lezzet çıkartmaya çalışıyoruz.
Bunu siz kendiniz buldunuz yani, değil mi?
Evet.
Şu anda o zaman Adana'da tek diyebilir miyiz bunun için?
Diyebiliriz. Veya ilk yapan diyebiliriz.
Kaç yıldır bu mekan açık?
Tam bir yıl oldu.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Teşekkür ederim.
Bol kazançlar.
Ben merakımdan dolayı bu işi yapıyorum. Aslında mesleğim bu değil.
Normalde mesleğiniz ne?
Hala devam ediyor sağlık sektöründe. Ee, ben tabii
Aynı zamanda çalışıyorsunuz. Burası sizin ayrıca bir iş yeriniz aslında.
burası tabii ben normalde sağlıkçıyım.
Nerede?
Sağlık olarak görevime devam ediyorum.
Bu merak nereden geldi ustam?
Valla baba tarafının tamamı e, Hatay, Antakya. Muhtemelen oradan geliyor.
Hmm. Adanalılar nasıl seviyor ustam? Bu kokoreçi nasıl yer? Nasıl seviyorlar? İnce kıyım mı severler?
İnce, ince kıyım, bol baharat.
Domatesli mi? Bol baharatlı değil mi?
Adana e, her şeyde baharatı çok seviyor.
İzmir'de, İstanbul'da insanlar daha çok iri kıyım tercih ediyorlar.
Evet. Hem iri kıyım hem e, sadece tuz ve kekikle. Ama bizde e, kimyonu daha yoğun istiyorlar. Ve pul biberi.
Onur kardeşim, e, şimdi sen İstanbul'da da yedin.
Evet.
Burada da yiyeceksin şimdi.
<laughs> Benim için biraz zor olacak ama
E, tadım esnasında senin fikirlerini almak istiyorum.
evet. Haftanın her günü açık mısınız?
Her günü sadece on beş günde bir pazar günleri kapalıyız. Yani ayda iki gün kapalıyız.
Ka-
İki pazar.
Kaçtan kaça kadar açıksınız?
Öğlen iki, gece bir
Devamlı kokoreçiniz bulunuyor, doğru mu?
bulunuyor.
Kapya biber koydunuz. Domates.
Kapya biber. Kapya biberi biraz piştikten sonra domatesi ekleyeceğiz.
Standardında domates var mıdır?
Var. Yani standart derken kokoreçin standartında yok ama sebzelinin standartında var.
Siz nasıl seviyorsunuz usta?
Sade.
Sade. Hiçbir şey istemiyorsunuz içinde.
Evet. Ya bunlar girince evet lezzetli oluyor ama o kokoreçin kendi tadını birazcık kaybediyoruz.
Ba- baharatlardan kekik, kimyon,
Siz de
Pul biber, tuz.
tuz. Başka bir şey koymuyorsunuz değil mi?
Hayır.
Harika. Vallahi mis gibi kokular gelmeye başladı hocam. Şimdilik koku doğru yolda olduğumuzu gösteriyor bize.
Onur kardeşim hangi sıklıkta gelebiliyorsun Adana'ya?
Vallahi genellikle iki üç ayda bir geliyorum. Gönül her zaman bu tarafı da çağırıyor tabii ki. Gelmek istiyorum ama işlerden dolayı maalesef fazla bazen de zaman bulamıyorum. İşte böyle yıllık izinlerde, tatillerde elimizden geldiğince gelip bu güzel sokak lezzetlerini, Adana'nın güzel kebaplarını yemeye çalışıyoruz.
Bir haftadır Adana'dasın. Adana kebap yedin her gün.
<laughs> Adana'yı bitirdik.
<laughs> Şimdi farklı, farklı bir lezzet arayışındasın. Öyle, öyle hissediyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Burayı çok methettiler. Ee, söylediler. Biz de deneyimlemeye geldik.
iki üç tane yer var aslında Adana'da bu işi çok iyi yapan. Onlardan bir tanesi de Çakıltaşı. Biz de doğru adrese geldik.
Teşekkür ederim. Acı ister misiniz?
Biraz olsun. Burger ekmeğine göre ayarladınız.
Evet.
Hiç zahmet etmeden bunun üstüne koyacaksınız şimdi.
Şu an hazır.
Son dokunuşta yaptınız. Kekikleri attınız.
Evet. Şu an hazır. Tadım aşamasına geçebilirsiniz.
Teşekkürler ustam. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet hocam. En mutlu ana geldik şimdi.
<laughs> Evet, bakalım nasıl olmuş. Ustamız nasıl yapmış. Vallahi çok güzel gözüküyor.
Ekmeği zaten yumuşacık. Pamuk gibi.
Önce sen bir tadına bak.
Bakayım mı?
Ben de ısırıyorum.
Bayağı iyi sıcak.
Aynen öyle. Farklı bir lezzet. Kapya biber e, kokorecin içerisine farklı bir hava katmış bence.
Kesinlikle.
Yani değişik, normal böyle klasik yediğimiz bir kokoreç gibi değil.
Adana'da daha ziyade kokoreçin içerisinde kapya biber kullanılıyor. İstanbul'da, İzmir'de kullanılıyor ama burada kullanılıyor. Bol miktarda.
Aynı şekilde cheddar peynir de farklı böyle bir lezzet katmış bence.
Ha, döke döke yiyorum, kusura bakma. Acemiliğimize denk geldi.
Hmm.
Çünkü ilk defa böyle burger ekmeğinde yiyorum. Normalde bildiğimiz ekmek arası olur. Yarım ekmek arası olur ama burger ekmeğinde ilk defa yiyorum.
Tabii.
Böyle döke saça.
Yanında da böyle çok güzel biber turşusunu ikram ediyorlar. Birazdan zaten fiyatlarını da öğreneceğiz. Ne kadar olduğunu.
Soralım Doruk Usta'ma. Doruk Ustam bakar mısın?
Tabii.
Bu yediğimizin fiyatını alabilir miyiz sizden?
Bunun yanında patates kızartması, bir de cam şişe Pepsi'si var, otuz beş lira.
Hmm.
Menü olarak veriyorsunuz
Menü
Menü olarak
yani.
olarak.
veriyorsunuz.
Tek isteyen müşterilerimiz de oluyor. Tek bu şekilde isterlerse yirmi sekiz lira.
yirmi sekiz lira, evet. Sevgili dostlar, duyduğunuz fiyatında. Biz bunları o zaman afiyetle soğutmadan yiyelim. Biraz sonra ne yiyeceğiz hocam şimdi?
Sucuk.
Sucuk yiyeceğiz.
Sucuk hamburger ekmeğinde yine.
Oo.
<laughs> Hamburger ekmeğinden kurtuluş yok.
Gözlerim açıldı. Evet, bugün hamburger ekmeğindeyiz.
<laughs>
Başka tabii ki çeşitler de var ama hepsinde yeme imkanımız zaten yok.
Ama bu çok güzelmiş.
Başarılı, en çok giden ürünlerinden bir tanesiymiş zaten bu.
Başarılı.
Şimdi dostlar biz bunları yiyelim güzelce afiyetle. Biraz sonra sucuğa.
Sonra da sucuğu çekmeye geçelim.
Aynen öyle.
Afiyet olsun. Doruk Ustam eline sağlık. Az önce yaptığım burgerleri yedik.
Afiyet olsun abi.
Kokoreç burgerleri yedik.
Afiyet olsun.
Çok güzeldi. Gerçekten hiç bu kadar lezzetli bir e, kokoreç yememiştim burger ekmeğinde. Hatta burger ekmeğinde hiç yememiştim. Sen yemiş miydin?
Ben yemedim, ben de ilk defa e, yiyorum. Gerçekten lezzetli ve başarılı. Dostlar hani bunu böyle yedik burayı çekiyoruz diye o anlamda gerçekten söylemiyorum. E, not alıyorum kanalı da aynı şekilde. E, Sihirli Mutfak sıfır bir de aynı şekilde. Biz beğendiğimiz, tadımladığımız yerleri yayınlıyoruz. Beğenmediklerimizi zaten yayınlamıyoruz. Onun için tekrardan size de teşekkür ederiz. Şimdi sucuğa mı geçiyoruz?
Evet abi, size hamburger ekmeğinde bir de sucuk yapacağım. Siz yerken ben biraz önden hazırlık yaptım.
Bu su... Tamam.
Ee,
Bu sucuğun bir özelliği var mı? Dana mı? Kuzu karışık mı?
dana, kuzu karışık değil, yüzde yüz dana.
Yüzde yüz dana.
Ee, kendimiz yapamıyoruz tabii ki.
Evet.
Yasak. Alıyoruz. Ama yüzde yüz dana. Bir yıldır kullandığımız bir sucuk. Hiç şikayet oranı yok.
Peki siz bu sucuğu yaparken Adana'da genellikle böyle sa- tablacı salatası kullanırlar, soğan vesaire onlar kullanılıyor mu?
Tabii, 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 tabii ki.
Yapacak mısınız onlardan?
Size yapacağım üründe yok ama isterseniz bir bu üründen bir de salatalı yapabilirim eğer yerim derseniz.
Salatalı dediğiniz normal sucuk.
Tablacı salata, sucuk, ekmek arası, üzerine soğan.
Ha, anladım. Sen demin bize bu bahsettiğinden biz yiyelim o zaman.
Tamam.
Sucuk burgerimizden.
Başlayalım ustam. Valla merak ediyorum nasıl olacak.
Ortalama kaç gram kullanıyorsunuz?
Yani bu aslında birazcık değişiyor. Şöyle e, fabrikanın bunu sıkım ayarlarına göre değişiyor. E, bazı ben halka şeklinde değil parmak şeklinde kullanıyorum. Bazı parmaklar büyük oluyor, bazıları küçük. Ama göz kararı eğer doldurmazsa devamını getiriyorum.
İlk başta göze hitap edeceğiz diyorsun.
Evet. Gözümüz doymayınca karnımız doymuyor. <laughs>
Unutmadan soralım, bunun ücreti ne kadar acaba?
E, bu da aynı şekilde patatesli ve içecekli olursa bu da otuz beş lira.
Menü olursa.
Menü olursa. E, menü olmazsa bunun fiyatı yirmi beş lira.
Ye- Süper.
Sadece kendi.
Doruk ustam, bunda da cheddar kullanacak mısın?
Tabii. Bunda da cheddar olacak.
Hmm. Burada bekliyorlar zaten. Sıralarını bekliyorlar.
Evet.
Doruk Ustam söylüyor. Cheddar herhalde kırmızı çizgimiz, olmazsa olmazımız mı?
Yani değişik ürünlerde evet e, ayrı bir hava katıyor ama normalde öyle bir kırmızı çizgim yok.
Ya, ben kendim çok seviyorum.
Ben A-
Cheddar peynirini her şeyde de kullanıyorum. Kendim de evde yemek yaptığım zamanlardaki videolarımdan takipçilerim de bilir. Ama kesinlikle e, lezzetli olmuş kokorecin içerisinde.
afiyet olsun.
Eminim ki bununla da aynı şekilde o lezzetli olacak.
Ben kendi denediğim kadarıyla oldu. Umarım size de hitap eder.
Bu ürünü de, daha doğrusu e, bu şeyi de mi siz buldunuz, menüyü?
Bu şekilde evet hani ben yaptım ama e, mutlaka yapanlar vardır. Denk gelmemişizdir.
Hamburgerde ustam biliyorsun olmazsa olmaz kornişon turşu olur.
Bunda yok.
Bunda yok değil mi? <laughs>
Maalesef abi bunda yok.
Aslında değişik bir tat olur. Denemek lazım.
Evet, denenebilir. Biz birçok şeyi burada hani deneye deneye bulduk. Olabilir, o da aslında denenebilir.
Neden olmasın? Yeniliklere açık olmak lazım. Farklı lezzetlere.
Evet.
Bunu da fazla gördüğüm kadarıyla pişirmiyorsunuz suyu kaçmasın diye herhalde.
Evet, bunu da yavaş yavaş çıkartacağım.
Fazla tadını bozmasın. Çok az bir domates.
Pişmiş domates daha mı fazla yakışıyor, daha mı güzel oluyor?
Yağını dondurmadığı için ben öyle seviyorum. Ee, öyle de yapıyorum. Hizmeti de öyle sunuyorum. Umarım yiyenler de beğeniyordur. Ben soğuk koyunca, yani söğüş olarak koyunca sucuğu soğuttuğuna inanıyorum.
Şimdi erimeye bıraktım ustam bunu.
Evet, birkaç dakika onlar eriyecek. Ondan sonra
Sabırla bekleyeceğiz erimelerini. Sonra da afiyetle yiyeceğiz.
sonra afiyet olsun. Bunun da sunumunu, hazırlığını hemen yapıp sizlere getiriyorum abi.
O zaman biz yine sofraya geçelim.
Masaya geçelim. Masa bizi bekliyor.
Aynen öyle.
Sevgili ustam, yapmış olduğum bu güzel lezzetin tadına bakacağız şimdi.
Afiyet olsun abi.
Midyelerimiz düştü. Hemen alalım şöyle. Çakıl taşı midye ama midyenin dışında her şey var. Köfte var.
Sucuk var, kokoreç var, midye dolma var.
Sucuk var. Kokoreç var. Evet. Midyelerin tadına biraz sonra bakacağım. Soğutmadan bunu yemek istiyorum.
Hemen, aynen.
Bakalım değil mi tadına?
Tabii ki.
Bu da çok güzel ama benim gönlüm şeyde kaldı. Kokoreçte kaldı.
Aynı fikirdeyim. Güzel değil mi? Kesinlikle güzel. Sucuk burger. Hani sucuğu gerçekten lezzetli. Nereden geliyordu sucuk?
Adana'dan.
Adana'dan yine.
Adana'dan yapılıyor.
Acı. Acı var.
Evet.
Sucukta acı var. Adanalılar zaten acısız, baharatsız hiçbir şey yemiyorlar.
Acı baharat olmazsa pek damağımıza uymuyor.
Evet.
Burada lokomotif ürün demin yediğimiz kokoreç herhalde, değil mi?
Kokoreçin değişik çeşitleri, evet.
Değişik çeşitleri.
Bu da midyemiz.
Yani hatta bizde o kadar çok çeşit varken normal kokoreç yapıyor musunuz diye soranlar oluyor.
Ustam bunun da tadına bakıyorum. Zaten çakıl taşı midye.
Evet.
Asıl e, asolist bu.
Esas ürünümüz o. Bunun da biraz baharat oranı Adana'ya uyarlanmış
İçindeki pirinci oldukça fazla. Çok güzel. Az koymamışsınız yani pirinci.
Bence lezzetli. Sıcak midye yapıyor musunuz?
yapılıyor. Pandemiden dolayı her daim e, hazırda bulundurmuyoruz ama istek üzerine on beş yirmi dakikada hazırlanabiliyor.
Hı.
Bu arada sucuk burgerin demin fiyatını sormuştuk. Midyeler ne kadar acaba?
Midyeler kilo usulü, kilosu altmış T L. Boy, boyutlarına göre kiloda adet başı değişiyor. Yani çok büyüklerden isterseniz bir kiloda otuz otuz beş tane çıkıyor.
Adet başı.
Orta boy isterseniz kırk kırk beş.
Tane satmıyor musunuz?
Tane e, artık toptancıdan alamıyoruz. Yani tane olarak alamıyoruz.
Hmm.
Önceden tane usulüydü. üç bin tane gönder, iki bin tane gönder diyebiliyorduk ama şimdi kilo bazlı.
Şimdi şunu öğrenmek istiyorum. İstanbul'da adet fiyatı örnek veriyorum iki buçuk lira gibi. Sizde buradaki usul biraz daha farklı. Kilogram üzerinden tartıp veriyorsunuz değil mi?
Kilogram üzerinden adetle verebiliyorum. Yani siz on adet isteyebiliyorsunuz ama ben on adeti tartıp size veriyorum.
Tamam. Ha, anladım. Burada tane, evet, değişik bir uygulama.
Değişik bir uygulama.
Adana'nın genelinde mi böyle yoksa siz mi öyle yapıyorsunuz?
Şu an yüzde doksan beşinde böyle.
yüzde doksan beşine böyle.
Adana enteresan bir yer ya.
Aynen öyle.
<laughs> Kalıplarına sığmıyor.
Valla ben ilk defa duydum. Farklı. E, o da bir mantıklı esasında.
Evet.
Sonuçta hak geçmiyor herhalde. Gramaj usulü olduğundan dolayı.
Tabii ki. Tabii ki.
Çünkü İstanbul'da, şimdi İstanbullular kızmasın bana. Tanesi iki buçuk lira olan midyenin her birinin büyüklüğü ve gramajı aynı olmuyor. Her midyenin büyüklüğü aynı olmadığı için. E, midyelerde baharatlı. Ben şahsım adına baharatlı midye seviyorum. Onun için e, bir sıkıntı yok, bilmiyorum. Sen nasıl buldun?
Hocam burası Adana. Baharatsız bir şey bulamazsın burada.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Bakın yani şuradaki turşuların üzerinde bile böyle
Evet, soslu
Soslar, baharatlar.
soslu baharatlar, kekik veya nanesini hepsini görüyorsunuz.
kekik ve nane var.
Aynı şekilde. O zaman videomuzun sonuna mı geldik diyelim?
Sonuna geldik.
Evet.
O zaman herkesi Çakıl Taşı'na bu güzel lezzetleri tatmaya bekliyoruz.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, not alıyorum kanalı ve Sihirli Mutfak sıfır bir kanalına aşağıya bırakıyoruz. Ee, linkleri. Abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.